Merhaba arkadaşlar, ben Buhari. Bugün sizlerle Türk Hava Yolları'nı inceleyeceğiz. THYAO'da son durum ne? Alınır mı? Düşer mi? Uzun vadede ne olur? Teknik olarak bakalım. Daha önce Mart ayı yanlış hatırlamıyorsam Türk Hava Yolları için bir grafik paylaşmıştık. Paylaştığımız seviyelerde buralarda arkadaşlar 127-128 seviyesinden buradan Türk Hava Yolları'nın alınabileceği uzun vadede güzel bir getireceğini söylemiştik. Mart ayından sonra da gördüğünüz gibi güzel bir yükseliş trendi devam ettirmiş ve fiyat 277 seviyesi, pardon 270 seviyesine kadar çıkış gerçekleştirmiş. Şimdi borsa tarafında bildiğiniz gibi bir düzeltme yaşadık. İşte bir istifa haberi olduğu yönünde. Bu haber akışıyla da birlikte bir %3'ün üstünde bir geri çekilme yaşadık. Birçok hissede de düşüşler gördük. Türk Hava Yolları da burada %4'ün üstünde bir gerileme kaybetti. Şimdi buradan beni daha önceden takip eden alan arkadaşlar pozisyonlarında bir değişiklik yapmana gerek yok. Türk Hava'daki yükseliş devam edecektir. Ancak elinde olmayan Türk Hava Yolları almak isteyen yatırımcılar için de burada grafiğimizi güncellemek istedik. Zaten bu daha önce paylaştığım grafik, buradaki işte direnç seviyelerini, destek seviyelerini görüyorsunuz. Şimdi bu grafiği güncelleyeceğiz arkadaşlar beraber şekilde. Peki nerelerden alınacak? Şimdi burada gördüğünüz gibi çok net bir şekilde güzel bir trend var. Hatta trend şurada üst banda geçmesiyle birlikte daha yüksek seviyelere çıkıyor ve 270 seviyesinden bir miktar satışıyor. Şu anda da 251 seviyesinden günlük kapanışını gerçekleştirmiş. Burada gördüğünüz gibi net bir kanal hareketi var. Hatta siz tesadüf diyebilirsiniz. Ancak tam da direnç çizgisinin üst noktasından bir miktar geriliyor. Yani buradan artık zirve yaptığını düşünen arkadaşlar bir miktar satış yapıyor ve fiyat geliyor. Ardından da haber akışıyla oluşan satışlar sonrası 251'e iniyor. Artık buradanın üstüne çıkması durumunda, yani 270'in üstüne çıkması durumunda. Şöyle hemen grafiği güncelleyeyim arkadaşlar. Artık bu bant değiştiği için bandı bir üst kanal alıyoruz arkadaşlar. Şöyle açmaktan bu biraz yanlış oldu. Çünkü bu kadar büyük bir kanal boyu yok. Hemen şuradan yaparsak daha doğru olacak. Böyle yaptığımızda daha doğru olacak. Gördüğünüz gibi arkadaşlar fiyat 290'ın üstüne kaldığınca Türk Hava Yolları'nın uzun vade hedef 330-350 arasıdır. Yani Türk Hava Yolları'ndaki burada düzeltme bittikten sonra 290 diyorum, yanlış söylüyorum, 2'dir. 270'in üstündeki günlük kapanışlarda yeniden bir bant hareketi oluşacağı için buranın geçmesiyle birlikte uzun vadede 330-350 seviyesi Türk Hava Yolları için hedeftir. Düzeltme bittikten sonra 270 takip edecek. Uzun vade hedefi de 330-350 seviyesidir ki hala uçuş tarafındaki veriler gayet iyi geliyor. Geçen senenin çok üstünde, hatta pandemi öncesi seviyelerinde üstünde veriler açıklanıyor ki 3. çeyrek genelde havacılık sektörünün pik yaptığı sezonlardır. Bu bilançoyu da bekleyip ona göre de pozisyonlarınızı değiştirir veya devam ettirebilirsiniz. Buradan alan arkadaşlar, daha önce bizi dinleyip alım yapan arkadaşlar satmamaları daha iyi olacaktır. Dediğim gibi elinde olmayan ama ekleme yapmak isteyen arkadaşlar da burada kısa vadede özellikle 251'in altında işte pazartesi açılışla beraber 245 ve 231 seviyeleri destek olarak takip ederler. Çok bir derin satış olmadığı sürece, yani endeks tarafında 7100'ün altında kalmadığım sürece Türk Hava Yolları'nda da böyle çok büyük düşüşler görmemiz pek mümkün olmaz. Çünkü dediğim gibi sektör olarak iyi, bilanço tarafı iyi ve veriler gayet iyi geliyor. Genelde böyle olan bilançolarda ve iyi dönemdeki sektörlerde çok fazla derin satışlar görmeyiz arkadaşlar. O yüzden buradaki geri çekilmeler elinde olmayan arkadaşlar için söylüyorum. Alım fırsatı olarak değerlendirip özellikle 234 ve 215 seviyeleri gelmesi durumunda buradan gözünüz kapalı alabilirsiniz arkadaşlar. Burada şunu kapatayım. Şurada gördüğünüz gibi bir düzeltme hareketi yaşanmıştı. Düzeltme hareketi olduktan sonra Türk Hava Yolları devam etmişti. Aynı hareketi burada bekleyebiliriz ama burada biraz da zamansal da olabilir. Daha kısa vadeli bir düzeltme de yaşanabilir. Onun için burada zamansal olursa biraz bekletecektir. Ancak kısa vadeli hızlı bir tepki olursa burada fiyatın dönmesiyle birlikte yukarı yönlü hareketin devam ettiğini görebiliriz arkadaşlar. Şu anda 251 günlük kapanış, altında bir 23 günlük EMA var 245, devamında da 231 seviyesi var. 231'in altında da 215 var arkadaşlar. Çok dediğim gibi derin bir satış olmadığı sürece bu 215 seviyelere gelmeyecektir. Ama ben takip ederim, izleme listeme alırım. Uygun seviyeler gelirse alırım diye düşünüyorsanız 215, 200 şöyle göstereyim, 230 arası sizin için uygun seviyeler olacak. Ama kademe yaparım diyen arkadaşlar pazartesi açılışa takip etmeler, bu düşüşün devam edip etmeyeceğini izleyip isterlerse gelmesi durumda 230 ve altından alım gerçekleştirebilir arkadaşlar. Türk Hava Yolları aslında kısaca böyle 270'in üstünde de arkadaşlar 330-350 seviyesi uzun vadede hedef fiyat olarak takip edilebilir. Böylelikle grafimizi güncelledik. Bantın değişmesiyle fiyatların yükselişe devam edeceğini, burada kısa vadeli bir düzeltme olsa da Türk Hava Yolları'nda uzun vadede hedef yukarı seviyeler olduğunu söyledik arkadaşlar. Cümleten bol kazançlar diliyorum. Hoşçakalın.